Hasan Kabze dokunmayı başardı topa. Hemen hücum bölgesine atılan bir top. Bir de tek top. Çok süratli çıkıyor. Ufukcan. Ufukcan vurdu kaleye. İki hamlede tutuyor. Ufuk'a dikkat edin dedim. Ufukcan Engin. Hasan Kabze. Lua Lua. O boşluğu kullanabilir mi? Sağdan gelen arkadaşı var. Attı, şimdi bıraktı. Gol pozisyonu. Araya atılan top. Adeta bir halı saha golünü zorladı. Ve kazanılan topla Ufukhan'ın başlattığı atakta Özer, Özer içeriye girdi. Plase'yi de bıraktı korner. Bir köşe vuruşu, hani gelemiyorlar dedim, bir geldiler, gol pozisyonuna geldiler. Ceza alanı içerisi bir hayli kalabalıklaştı. Sezer direğin üzerinden dışarıya. Akigolar bugün pek itibar etmemişler. Onların derdi bundan sonra Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray'la herhalde. Orhan Taşdelen bir plase top ağlarda gol. Ön direğe boş koşu, bir ayak içi, bir bilek hareketi ve top ağlara gidiyor. Bakın tekrar izliyoruz. Son derece etkili bir pas ama o koşu da savunmayı mahveden bir koşu. Şimdi Lua Lua. Şimdi ikinci gol için gidiyor. Pas Mervan, 2 oldu. 2 oldu. Biraz evvel golü attıran Mervan. Türkiye Kupası ikinci turunda da enteresan bir sonucu var. Ve top ağlarda. Düşüne düşüne vurdu, bile bile vurdu. Tam yerine vurdu. Bakın burada hazırlanıyor. Lua Lua'nın pasında ölçüyor, biçiyor ve plaseyi öldürücü yere yapıyor. Bruno'nun da oyuna girip girmeyeceğini birazdan göreceğiz. Şimdi Özer'e atılan bir top. Özer ve yerde ve penaltı. Özer çok başarılı bir çıkış yaptı. Kalecinin de kontrolsüz çıkışını görünce çok yerinde bir hamleyle topu rakibinden sıyırdı ve penaltıyı aldı. Kalede Emrah dikkatli. Penaltıyı alan Özer penaltıyı kullanıyor. Özer ve çok sert vurdu. Elinden direğe ve dışarıya.
Uğur Parlak ve Bruno oyuna girer değiştirir demiştik ya. Bruno buluştuğu ilk topu gol yaptı. Tekrar izleyeceğiz bakın. Kaleci, genç kaleci Murat'ın hatalı topu ve Bruno'nun bu vuruşu belki de futbol kariyerinin en rahat gollerinden birini atıyor. Halil İbrahim'den Tolga'ya. Tolga ceza alanının içerisine de girdi. Şimdi Lua Lua bir vuruş ve top direkten dışarıya. Lua Lua ve top ağlarda, bu da 5. gol. Dördüncü hakem uzatmayı kaldırmak üzere ışıklı skorboardu eline aldı ve 5. gol gelince bıraktı. Ve Bilal Köseoğlu vicdanına yenik düşüp yeter bu kadar diyor.